Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle Kastamonu merkeze bağlı Kuzyaka nahiyesi Şeyhköy'ünde bulunan Akçasu Camii'ni gezeceğiz. Yolculuğumuza Kastamonu'dan başlıyorum. Şeyhköy'üne Kastamonu-Ankara yolu üzerinden ulaşılabildiği gibi Kastamonu İhsan Gazi yolu üzerinden de ulaşılabilmektedir. Ben İhsan Gazi yolu üzerinden ulaştım. Kuzyaka nahiyesine gelmeden önce Sacı Ayaklı Sultan Türbesi tabelasının gösterdiği yönde sola dönüyorum. Yaklaşık 1,5 kilometre sonra tekrar sola dönüyor ve yaklaşık 1 kilometre ilerledikten sonra Şeyhköyü tabelasından sağa dönmek suretiyle toplam 4 kilometre sonra türbe ile aynı köyde bulunan Akçasu Camii'ne ulaşıyorum. Yapılan tamir neticesinde taş duvarları hariç her tarafı değişikliğe uğramış olan caminin herhangi bir kitabesi olmadığı için yapım yılı kesin olarak bilinmemektedir. Atabey Hüsamettin Çoban tarafından yaptırılmış ve imam ve hatibine vakıf gelirlerinden tahsisat ayrılmıştır. Yapılış tarihi miladi 1200-1230 yılları civarıdır. Minare, kaidesi kesme taş, gövdesi tuğladır. Külah kısmı kısa olarak yapılmıştır. Minarenin kaidesinden başka her tarafı tamir görmüştür. 120 santim duvar kalınlığına sahip olan cami, moloz taşından yapılmış, çatısı ahşap üzerine omuz kırma tekniği ile kapatılmış ve kiremitlidir. Caminin 15. yüzyılın son çeyreğinde harap durumda olduğu ve cuma namazı kılınabilmesi için Mevlana Hayrettin tarafından tamir ettirildiği 2. Beyazıt dönemi vakıf tahrir defterlerinden anlaşılmaktadır. Caminin kapısından son cemaat yerine girilmektedir. Camiye sonradan eklenen son cemaat yerinin sol tarafında yine son cemaat yeri ile birlikte camiye eklenmiş, üst kata kadınlar mahfiline geçmek için dışarıdan açılan ayrı bir kapı ve merdiven, sağ tarafında ise imam odasına açılan bir kapı vardır.
Harime girişte sağ ve solunda mahfiller bulunmaktadır. Sağ taraftaki mahfilden üst kata kadınlar mahfiline çıkan esas merdiven yer alır. Caminin dört bir duvarı bel hizasına kadar lambir ile kaplanmıştır. Mihrap, ahşap ve el işi oymacılık ile süslenmiş, son derece göz alıcı bir görsele sahiptir. Mihrap, ayetler ve motiflerle bezenmiştir. Minber de aynı güzellikte, değişik görsellikte kabartmalar ile süslenmiştir. Minber kapısının üstündeki yazılı Hasan Pinyal ve Şahin Kuş, yıl 2010 yazısında ismi geçen Şahin Kuş'tan aldığım bilgiye göre harim kapısı, mihrap ve minber 2010 yılında yapılmak suretiyle yerlerine monte edilmiştir.
Mihrabın sol tarafında bulunan vaaz kürsüsü dört ayak üstüne kare şeklinde yapılmıştır. İsmail hocamdan aldığım bilgiye göre sedef çakmalı olan vaaz kürsüsü Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli Camii'nin vaaz kürsüsü ile aynıdır. Döşemesi ve tavanı tahta olan dikdörtgen planlı cami, harimi ve minare tipiyle Kastamonu merkezde bulunan Arap mimari tarzında inşa edilmiş Atabey Gazi Camii'nin bir kopyası gibidir. Ahşap tavanın ortasında baklava dilimli, köşelerde kare şeklinde tavan göbeği vardır. Cami harimi, kıble yönünde mihrabın yanlarından iki, üstte üç dikdörtgen pencere, doğu duvarında üç dikdörtgen pencere ve batı duvarında altta iki kemerli pencere, üstte kıbleye doğru minberi aydınlatan dikdörtgen bir pencereden ışık almaktadır. Harimin kuzeybatı köşesindeki merdivenlerden üst kata kadınlar mahfiline çıkıyorum. Mahfil iki saftan oluşuyor. Mahfile çıkışı sağlayan merdivenin başındaki kapıdan minareye çıkılmaktadır. Kadınlar mahfilinin kuzeyinde farklı bir kilit sistemi bulunan kapıdan arka tarafa geçilerek son cemaat yerinin üstüne çıkılmaktadır.
Burada iki oda ve merdiven bulunmaktadır. Eski zamanlarda bu odalarda erkek ve kız öğrencilere ayrı ayrı Kur'an-ı Kerim eğitim verilmekteymiş. Camiye Akçasu isminin verilmesini İsmail hocamın belirttiği rivayetten anlatacak olursam, caminin kuzeydoğu yönünde asa suyu bulunmaktadır. Asa suyunun normal suya nazaran daha beyaz, akça olmasından dolayı camiye Akçasu ismi verilmiştir. Köy tüzel kişiliğinin malı olan cami bir İmam Hatip kadrosu ile ibadete açıktır. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.